Selam kanka, yeni videoya hoş geldin. Bu videonun konusu para kazandıran yetenekler. Size üç tane yetenek vereceğim. Beni tanımayanlar için ben Yiğit, yirmi bir yaşındayım ve Instagram'da gördüğünüz yüz binlerce takipçili fitness influencerlarla partnerleşip onların koçluk paketlerini yüz binlerce dolarca satmaya yardımcı olduğum bir online marketleme ajansım var. Eğer benim işimi ve dolar ile nasıl para kazanılır sorusunu merak edenler varsa yukarıya bir video bırakıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz ama tabii ki de bu videoyu bitirdikten sonra. Aslında bu videoyu benim ikinci çekişim gibi oluyor. Çünkü tam videoyu bitirirken bir baktım kamerada bir sorun çıktı ve çektiğim bütün recording video silinmiş. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yeniden çekeceğim. Sosyal medyada o kadar uzak kalmışım ki bana bir story çekmek bile zor geliyor ve kendimle bir anlaşma yaptım ve bu tip videoları ne zaman canım çekerse ve hissedersem çekeceğim. Hemen kendim bu video çekme işinden soğursam zaten bu işin hiçbir anlamı yok. Ben bu işi maraton olarak bakıyorum. Hemen böyle bir sürü video çekip kendimi dediğim gibi soğutmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü benim bu, bu tip video çekmelerden hiçbir kazancım yok. Ben size nasıl dolarla para kazanılır gibi bir hiçbir kurs satmıyorum. Satmayacağım da. Video YouTube'dan gelen reklam AdSense'de benim işte kazandığımın paranın yanında hiçbir yani sıfır gibi bir şey <laughs> olur yani o kadar odaklansam bile. Hani o yüzden kendimi hiç satmayacağım. E, maraton bir şekilde e, düzenli olur büyük ihtimalle çünkü video çekmeyi seviyorum. Dediğim gibi kendimi yormadan video çekmeye devam edeceğim. Neyse, öbür videolar gibi iki saat intro yapmak istemiyorum. Ee, birinci yetenek copywriting. Copywriting'in Türkçe'ye çevrilmiş hali metin yazarlığı diye geçiyor ama bunun pek <laughs> iyi bir çeviri olduğunu inanmıyorum. Copywriting'in anlamı e, para kazandıran kelimeler. Hangi iş yaparsan yap copywriting bütün iş modellerine geçerlidir. Çünkü işin ana etkenine girersen aslında iş insan insan ilişkisidir ve her insan ilişkisinde bir belli bir iletişim vardır ve her iletişimde belli kelimeler kullanılır. Copywriting örneği verecek olursam e, sokakta gördüğünüz iş afişleri, e, başka ne olabilir? Emlak satışında emlakı satmak için yazılan kelimeler ve sizin müşteriyi kapatırken sizin müşteriyi kullandığınız kelimeler gibi. Eğer copywriting yeteneğinizi rakiplerinizden daha iyi kullanıp reklama verdiğiniz bir liradan beş lira kazanabiliyorsanız ve rakiplerinizden daha iyi R O I yani Return Investment alabiliyorsanız asla aç kalmazsınız. iki. Satış. Satış yapabilmenin anlamı karşı taraftaki potansiyel alıcının e, ikna ve manipülasyon taktikleriyle e, müşteriye dönüştürmek. Manipülasyon denince insanın hakkında kara ve siyah bir e, anlam çıkıyor. Ama manipülasyonun anlamı hemen okuyorum. E, manipülasyon anlamı başkalarının algılarını, fikirlerini ve davranışlarını ona hissettirmeden çeşitli taktikler ile aldatma yoluyla değiştirmeyi amaçlayan bir sosyal etkidir. Eğer siz etikal biriyseniz ve sizin ürününüz veya servisinizin karşı taraftaki kişinin hayatını değiştireceğini biliyorsanız ve inanıyorsanız aslında sizin karşı tarafa manipülasyon yapmayarak karşı tarafa bir şekilde kötülük yapmış olursunuz. Çünkü sizin karşı tarafa satış yaparak, sunacağınız servisi sunarak karşı tarafa bir şekilde hayatını daha iyi kolaylaştırmış ve hayatlarına belli bir ekstra benefit, belli bir e, güzellik yapmış oluyorsunuz. Satış yapmayı öğrenmenin sebebi aslında bu satış hayatın bütün e, yerlerinde geçerli. İnsanlardan para olsun, ilişki olsun, eğer ikna taktikleri kullanmazsanız büyük ihtimalle zor zaman geçirirsiniz. Yani çünkü neden görüştüğün bir kıza şey diyemiyorsun? Hey bak, hadi bu akşam yemeğe çıkalım, yemekte güzel zaman geçirelim, ondan sonra benim eve gidelim ve devamlı biliyorsun. İşe yarar mı? <laughs> Tabii ki de hayır. İş dünyasında da aynı. Kendini seksi bir şekilde pozisyonlandırıp e, satabilmen lazım. üç. Konuşabilmek. Konuşabilmek deyince e, insanın kulağına komik geliyor ama yüksek statü konuşabilmek bence şu anki dijital dünyadaki en iyi yeteneklerden bir tanesi. İstatistiklere göre internetin yüzde seksen beşten fazlası video dönüşüyor. Artık videoda iyi olabilmek bir zorunluluk haline geldi. Ve şu anda internet dünyasındaki en önemli özelliklerden bir tanesi özgünlük oldu. Eğer kendinizi otorite, yüksek statü ve özgün bir şekilde market dünyasına sunabilirseniz başarısız olmanız biraz zor. Müşteri bir şey alırken birkaç tane faktöre bakar. Bunlardan bir tanesi ürünün ve ürünü satan kişi. Eğer kendinizi iyi pozisyonlandırabilirseniz artık ürünü satan kişi faktörü yeni dünyada daha fazla değer kazanmaya başladı ve dediğim gibi eğer yüksek statü konuşup özgün ve otorite bir şekilde kendinizi market dünyasında pozisyonlandırabilirseniz ee, sky's the limit. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer bu üç yeteneğe sahipseniz copywriting, satış yapabilmek ve yüksek statü konuşabilmek, belli bir endüstriye gidip o endüstride sizi lider olmaktan tutan pek bir şey yok. Eğer tabii o endüstri pek fazla kapital istemiyorsa. Benim kişisel tavsiyem yeni iş dünyasına başlayanlar için hani ev alım satım, real estate gibi yüksek kapital isteyen iş modellerindense benim yaptığım gibi service based, yani belli bir iş sahiplerine bir servis sağlayarak onun karşılığında para alabilmek gibi bir iş modelini e, tavsiye ederim. Benim iş modelimin işi S M M A, yani Social Media Marketing Agency, online marketleme ajans modeli e, diye geçiyor. Benim iş modelimde hiç belli bir kapitale gerek yok. Sadece karşı iş sahibine e, para kazandıracak belli bir özelliğim var ve o özelliğimi belli bir şekilde sunuyorum. Ve e, dediğim gibi hiçbir kapitale ihtiyacım olmuyor. İhtiyacım olan tek şey beynim. <laughs> Eğer kendi iş modelimi veya servis yapılı bir iş modeli nasıl işliyor ve en kolay yönden kendi işini nasıl başlatırsın sorusunu merak ediyorsan şu anda yukarı bir video koyuyorum. O videoyu izleyebilirsin. Tabii ki de bu videoyu bitirdikten sonra. üç. Ana yeteneğe girmeden önce eğer kendinize saygınız, inancınız ve özgüveniniz yoksa ilk başta bunu bir halletmeniz gerekiyor. Eğer özgüvenimi nasıl arttırırım sorusunu merak edenler varsa şu anda yukarıya bir tane daha video bırakıyorum. Neden bu video böyle oldu ya? Her, her zaman buraya bir tane video bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, istatistiklere göre bu kanalı izleyenlerin yüzde doksanı abone değil. Eğer bu videoda yeni bir şey öğrendiysen ve sana yeni bir şey katabildiysem ve benden daha fazla video görmek istiyorsan lütfen bu kanala abone ol, bildirimleri aç ve istersen videoya like atabilirsin. Ee, Bunları yapmak bedava ve ileride her zaman abonelikten de çıkabilirsin. Tabii neden bunu yaparsın ki bilmiyorum. <laughs> Evet, iş beni bekliyor. Siz de kendinizi geliştirmeye devam edin ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.